Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hanker'den yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Artık yeni bölümümüze son 4 gün kaldı. Herkes geri sayıma başladı bile. Ve tabii ki en çok da merak edilen ikinci fragman. Bakalım yarın ikinci fragman yayınlanacak mı? Fragman gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için gözde kulakta olmayı unutmayın. Ve yarın sizler için yeni bölüm özetini ve yeni bölüm fotoğraflarını da kanalımda paylaşacağım. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Eda neden evlilik teklifini reddetti ve bundan sonra Eda ve Serkan nasıl olacak? Ayrılacaklar mı? Yoksa Selin'in yaptıklarını cezalandıracaklar mı? Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.